Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Fahri Evcen'in Manakoda pozları sosyal medya hesabını salladı. Tarzına ve enerjisine her zaman hayranız. Fahri Evcen kariyerinin yanı sıra sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Ünlü oyuncu Manakoda tatilinden yeni karelerini Instagram hesabından takipçilerin beğenisine sundu. Fahri Evcen ve Burak Özçivit çifti sık sık sosyal medya gündeminde oluyor. Manakoya tatiline giden ünlü çiftin paylaşımları yoğun ilgi gördü. Fahri Evcen burada verdiği yeni pozları Instagram hesabından paylaştı. Ünlü oyuncunun Manakoda tatilinden çektirdiği kareler takipçilerine kısa sürede çok sayıda yorum ve beğeni geldi. İşte sosyal medya kullanıcılarının yorumlarının bazıları. Tarzınıza ve enerjinize her zaman hayranız kraliçe, dünyalar güzeli gibi yorumlar yapıldı.